İzledim seni kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün elimizde bir tane RTX 3070 ekran kartımız var. Bunun bakımını yapacağız. Bakımı için önemli arkadaşlar? Çünkü bunun chipsetin üzerindeki termal macun zamanla kuruduğu için arkadaşlar aşırı derecede sıcaklığa maruz kalıyor. Ondan dolayı da performansını oyunlarda veya grafikte FPS'lerde düşüklük meydana geliyor. Ondan dolayı da bunun minimum 6 ay, maksimum 1 yılda rutin bakımlarını, yani fan temizliği ve termal macun değişimini mutlaka yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar şuradaki plakamızda bizi zorlayan vidalarımız var. Birden çok. Bunları çıkarıyoruz. Bir de çıkarırken arkadaşlar bazen vidalar farklı olabiliyor. Ondan dolayı ona dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer sizin de elinizde ekran kartınız varsa, dışarıda yaptırmak istemiyorsanız, güvenmediğiniz bir yer varsa arkadaşlar kesinlikle götürmeyin. Çünkü bu bakımlar gerçekten çok titizlik isteyen bir şey. Yapılması zor mu? Değil ama dikkat gerektiren şey arkadaşlar. Ondan dolayı bunu siz evde de eliniz tornavidaya veya bu gibi işlere yatkınsa bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Buradaki plakayı çıkardıktan sonra arkadaşlar, çünkü ilk defa ben de 3070 bir ekran kartı söküyorum. Daha önce bunda bir deneyimim yok. Düşünün ki sizin gibiyim diyebilirim. Tabii ki daha önce tecrübelerim ekran kartında var mı? Var. Bakın arkadaşlar. Ama sanki bu ekran kartı şurada dikkatimi çeken nokta şu. Daha önce sanki bu kısım sökülmüş gibi. Bakın arkadaşlar buraya el değmiş. Bilmiyorum kameranın açısında mı? Şuralara bakın. Bu kısım daha önce sökülmüş fakat bu kısım sökülmemiş. Ondan dolayı hemen burada şuradaki plakayı almamız gerekiyor. Onu da hemen vidaları takip etmemiz gerekecek. Şöyle göz gezdirelim. Evet, iki vida burada var ama bu buradaki vidalar, burada da vida var ama buradaki vidalar nasıl ona bakıyorum.
Şuradaki cipsetin üzerindeki vidalarımız ama burada bir anormallik var bizim açımızdan. Çünkü şurada da iki vidamız var. Fakat bu vidalar bu anakartın altında kalıyor. Onun için ne yapmamız gerekecek? Şuradan o zaman şu kısmı sökeceğiz. Bu kısmı söktükten sonra büyük bir ihtimal bunu alacağız. Ondan sonra bu kısma ulaşacağız diye düşünüyorum. Şunu dikkatli bir şekilde çıkarabilirsem çıkardım. Harika. Şunu şuraya yapıştırayım. Tekrardan onu kullanırız diye düşünüyorum. Hemen şurada şu bir, şu iki. Evet. Onların diğerlerini sökmeye gerek yok. Hemen evet. Evet. Burada da plağı aldıktan sonra şu şekilde arkadaşlar, bu şekilde alacağız. Fakat direkt çekmeyin çünkü burada fanın soketleri var. Onu şu şekilde yaptıktan sonra, evet, bu daha önce gördüğüm kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam, yani hatırlamıyorsam derken çok özür dilerim. Evet, termal macun fena değil ama korumaya yüz tutmuş. Hemen bizim şurada soketleri çıkarmamız gerekiyor. Evet, çıkardıktan sonra bunu bir kenara bırakalım. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağız? Biz buradaki fanların kanatlarını temizleyeceğimiz için burada 1, 2, 2 vidamız var. Şunlar termal petler. Hemen buradaki vidalarımızdan çıkaralım. Bu farklı başka bir şeye ait vida. Bu yeterli gelmedi.
Evet, bu vidası bu. Arkadaşlar bu ekran kartı çok kötü bir durumdaydı. Biz bunun tozunu falan aldık. Fakat şu şekilde bakın, hala tozunu almamıza rağmen hala fanlar bu durumda arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız? İsterseniz şuradaki 3 vidayı sökerek fanı tamamen dışarı alabilirsiniz. Veya burada da fanı ve kısımlarını arkadaşlar fırça yardımıyla temizleyebilirsiniz. Ben çünkü kabasını aldıktan sonra detaylı bir temizlik yapacağım. Ondan sonra tekrardan montajını yapacağım. Umarım video faydalı olmuştur. Buraya kadar bu videoyu izleyerek bu aşamaya geldiyseniz arkadaşlar, daha sonra tekrardan nasıl toplanacağını yapabileceğinizi düşündüğüm için videoyu uzatmıyorum. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle.